Binlerce insanın hayatını kaybettiği Marmara depreminin üzerinden yirmi bir yıl geçti. Acılar tazeliğini korurken deprem gecesine ait yeni telsiz kayıtları ortaya çıktı. O konuşmalar felaketin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Merkez deprem oluyor. Merkez deprem oluyor. Deprem. Deprem oluyor. Merkez deprem oluyor. Doğrudur.
Tedirgin, üzgün ve titrek bu ses tam yirmi bir yıl önce telsiz kayıtlarına geçti. Adeta yaşanacak felaketin habercisi gibi.
Adliye lojmanlarının hemen sağ tarafında, bat, batı tarafında bina komple yıkıldı. Karakolun yan tarafında bir dört katlı bina da komple yıkıldı.
Hafızalarda, kalplerde hala taptaze bir acı on yedi Ağustos. bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. O kara gece bu topraklardaki herkesin yüreğinde kapanmaz bir yara açtı. Gece sabaha varmadan on sekiz bin üç yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybetti. kırk sekiz bin dokuz yüz bir kişi de yaralandı. beş bin sekiz yüz kırk kişi bir daha bulunamadı.
kırk altı otuz bir merkez. X taksilerinde beş katlı bina benim önümde çökük şu an. Dinliyorum. Anlaşıldı merkez şu anda terminalde elektrikler kesik, kısmen de yıkıklar mevcut. Biz dışarıdayız.
Felaketin üzerinden yirmi bir yıl geçti ama o geceye dair bu telsiz kayıtları yeni ortaya çıktı. Kayıtlar hiç unutulmayan o ana bir kez daha çekti milyonları.
Bu terminalin yanındaki bina tamamen çöktü. Ee, beş on kişi vatandaş altında kaldı. Ee, inlemeler var. Ee, biz yardım ediyoruz fakat tamamen e, enkazın altında. Anlaşıldı.
Deprem gecesi Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin arasında geçti bu konuşma. Felaketin boyutu çok açıktı. İl genelinin hemen hemen her mahallesinden yüz elli beşe anonslar yağdı. Yıkılan binaların ardı arkası kesilmedi.
NATO Caddesi, Denizciler Caddesi'nde bazı binalarda çökme var. Anlaşıldı, anlaşıldı. Arka tarafta bina çöktü. Lojmanları buraya ambulans falan gelsin. Burada yaralılar var. Anlaşıldı. Ben nereden göndereyim ambulans?
Konuşmalara bir süre sonra dönemin Kocaeli valisi Memduh Oğuz'un da dahil olduğu görülüyor.
Müdüriyet binasının durumu nedir? Anlaşıldı efendim. Küçük çapta hasarlar mevcut ancak hepimiz boşalttık binayı. Emniyet, yeni emniyet müdürlüğümüzde herhangi bir can kaybımız yok Sayın Valim. Ancak tüm personelimiz dışarıda. Küçük çaplı hasarlarımız mevcut. seksen bir otuz altı merkez. Efendim. Merkez terminalin arka tarafında e, bayan sıkışmış, yardım istiyor. elli dört doksan merkez, tekrar deprem oluyor efendim.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı günü saat üç sıfır birde başlayan deprem kırk beş saniye sürmüştü.